Whiteout Survival oyunumuzdan hepinize merhaba arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Ben yine karlı ve de kışlı bir Şubat ayında şura nereye gidiyor acaba? Köyümle beraberim. Nihayet internetim geldi. Uzun çaba ve kavgalar sonucu internetimi açtırabildim. İnternet gitmişti, bir arıza vardı herhalde. yirmi dört saatten fazla sürdü. Ondan sonra hastalığım da iyi oldu. Dinç ve de çılgın bir şekilde videoya başlamaya hazırım. Videoya başlamadan önce diğer bir önceki videoda söylemiştim. Selam atarsanız buradan söylerim diye. Alimcan doksan bir. Hocam yeni tesis falan güncellemeler geliyor. Sürekli bir gün oyun idle olmaktan çıkıp askerlerimizi köyümüzde görür, görür müyüz? Bu kadar şekilde gözüken askerleri sadece sayı olarak görmek pek hoşuma gitmiyor. Valla çok az da olsa görüyoruz ama görsel olarak şeyi bir de doksan yedinci eyaletten selamlar demiş. Kendisine ve doksan yedinci eyalete selamlar. Ali Veli yüz yirmi altı sunucudan selamlar. Antakya T R yirmi beş diyor. yüz yirmi altıya ve Antakya T R yirmi beşe de selamlar. Bülent bin dokuz yüz üç T C iki yüz bir eyaletinden selamlar diyor. iki yüz bire ve Bülent'e selamlar. O zaman kaldığımız yerden devam. Selamlarımızı verdiğimize göre. Bugünkü videonun konusu yorumlarda sorulmuştu. Tatbikat kampı ne işe yarıyor? Hayırdır böyle bir şey var diye. Şimdi oyuna ilk başladığınızda yani sürekli olarak beş tane ana karakteriniz olur. Arena savaşları olsun, keşif savaşları olsun. Bu tarz yerlerde bu beşi kullanırsınız. Bunlar en güçlü savaş özelliği açık kahramanlar olmak zorunda. Yani ne demek savaş özelliği? Şu turuncu olanlar. Bunlar tamamen savaş odaklı. Şunların katkıları da var. Savaş veya başka katkıları da var. Bir de sadece R'leri var. Şöyle. Sadece R özellikleri var. Bunlar işte savaşabiliyor ama daha çok kömür toplama, et toplama, işte intikal hızı. O tarz şeylere yardımcı oluyor. Biz, bizim burada öncelikli amacımız ilk beşi turuncu yapmak. Turuncu da yapamıyorsanız benim gibi ilk üç sıra bir de şu. Bahiti. Onlar var. İlk beş karakterim. Tekrar girelim buraya. Yani şu grup. Bunların seviyesini siz kendiniz kasabiliyorsunuz. Seviye kasmak için de şu şekilde yapabilirsiniz. Mesela bu yetmiş yediymiş.
A contract's a contract. The eagles will do.
Bunu yetmiş sekize basmak için K gerekiyor. Yani kahraman T P'si diyor o. Onu da çeşitli yerlerden alabilirsiniz. Şöyle göstereyim. Keşifte birikiyor. Yani zaman içinde birikir bu. Şu anda kırk dört nokta bir K'ymış. Aldık. Veya keşifte savaş yap- <clears throat> yapınca da geliyor. Keşfettiğip kazandığınızda direkt, direkt oradan da geliyor. Başka işte savaşlardan geliyor. Ne bileyim günlük görevlerden geliyor. Her yerden geliyor bu X P. Onu da biriktirip ilk beş kahramanınıza basın. Yani hepsini birden dağıtmayın. Mesela buralara dağıtmayın. Sadece ilk beş kahramana bastıktan sonra hepsinin seviyesini yetmiş sekize eşitlediğinde ben tatbikat kampındakiler de aynı seviyeye eşitlenir. yetmiş dokuz olursa bunların hepsi yetmiş dokuz olur. Ama Hepsi yetmiş dokuz oldu. Bir tanesi yetmiş sekiz ise burası hepsi yetmiş sekiz olur. Yani hepsini tamamlamamız lazım. Tatbikat kampına da atanacak kahraman yok diyor. Yani şu anda kahra-, atanacak kahraman yok. Hepsi de içeride. Yeni kahramanlar gelip de aldığımızda bu kutucukları da yerleştiriyoruz. Direkt seviyeleri yetmiş yedi oluyor. Ama becerilerini falan siz kendiniz otomatik olarak basmanız gerekiyor. Örnek veriyorum, bu kahraman T P S diyor ya. Onu yanlışlıkla şunlara da bastınız. Hepsine sırayla bastınız. Bunları nasıl sıfırlayacaksınız? Buradan seviye sıfırlama diyorsunuz. Şuradan kahramanı seçip sıfırla diyorsunuz. Şunlar şu anda görevde olduğu için, keza şunlar da öyle. Şunlar şu anda görevli olduğu için herhangi bir değişiklik yapamıyoruz. Mesela ete gönderdim. Ham madde toplamaya gönderdiğim için bunlar görevde şu anda. Peki ben şeyi ne yapacağım? Atıyorum bunu, şunu çıkartacağım mesela. yetmiş yediden level bire düşüyor bu. Ya ileride yapacağım ben bunu. Şöyle göstereyim. Bu mızrakçı olduğu için C C'yi çıkartıp bunu buraya geçireceğim. Becerilerini, yani şuradan şeyi, yetenekleri yükselterek, yani en güçlüsünün yetenekleri yükselterek oluyor.
Me reveal your inevitable.
Bunu tatbikattan çıkartmak için üstüne tıklıyorum. Onayla diyorum. yirmi dört saat sonra bu tatbikat alanına kahraman atayabilirsin diyor. Yani yirmi dört saat geçmesi lazım bu kutucuğu yeniden kullanabilmek için. Bunu da atadım, level bir olduğu için seviye sıfırla diyeceğim. Buradan C C'yi seçip tüm seviyesini sıfırlayacağım. Bu tecrübe puanları kaybolmuyor. Onda geri Mia'ya basacağım. <clears throat> Mia'ya basacağım. Bunu tatbikat kampına alıp yine seviyesini yetmiş yedi yapacağım. Siz de o şekilde yapıp turuncu kahramanlarınızı tek tek buraya atayabilirsiniz yükselttikçe. Onları yükseltmesi biraz daha zor oluyor. Molly hariç. Bir de tatbikat kampının şeyini okuyalım, bilgisini. bir. En yüksek seviyeli beş kahramanın otomatikman gönüllü olarak tatbikat eğitmeni görevini üstlenir. iki. Tatbikat alanındaki kahramanlar otomatik olarak eğitmenlerin minimum seviyesine yükselecek. Yani beş kahramanın minimum seviyesi kaçsa ona yükselecek. üç. Tatbikat alanındaki kahramanlar manuel olarak seviye atlayamaz ama yıldız veya yetenek kazanır. Yükseltmeleri biriktirebilir. Yani az önce söylediğim manuel olarak kazanamaz, sadece şeyi yetenek basabilirsiniz veya yıldız basabilirsiniz. dört. Bir kahraman eğitiminden çıktıktan sonra yirmi dört saat boyunca tatbikat alanları kullanılamaz olur. Tamam. beş. Daha fazla tatbikat alanına sahip olmak için fırın seviyesini yükseltin. Yani şu kutucuklardan daha fazla almak isterseniz fırın seviyesini yükseltmeniz gerekiyor. Ya tatbikat kampının olayı şey, bu kahraman tecrübe puanını fazla kasamıyoruz ya, hızlı kasamadığımız için adam diyor ki sen beş tanesini kas, ben diğerlerini yükseltirim diyor. Kısaca olayı bu yani. Buradan da işte yanlış yükselttiğin veya değiştirmek istediğin olursa sıfırlayıp diğerine tecrübe puanlarını atayabiliyorsunuz diye. Olay bu. Yani seviye olayının fazla gücü yok ya. Bence. Daha çok şey güçlü. Şu.
Let me reveal.
Ya bunu yükseltince bayağı güçleniyor karakter. Ben bunu ikinci turuncu karakterim yapacağım. Sonra bir tane Sergen yerine Flint'i ekleyeceğim. Neyim kalıyor abi? Okçum kalıyor. Nişancı yani. Nişancı da büyük bir ihtimal bunu. Yeni kahramanlar şu çok güzel de.
The hunt only ends.
Bunu alamadık ya. Günlük teklif ver. Yani buradan para istiyor. Buradan seç deyip. Bu çok güzel alan vuruyor, böyle dağıtıyor hepsini. Su gibi bir şey atıyor. Bu çok güzel de işte alamıyoruz. Günde otuz lirayı bayınırsın. Ya da yüz lirayı. üç tane geliyormuş. üç ne oğlum?
Ha, ilk seviye on tane. üç yüz lirası verirsen sırf bir yetenek puanı açabiliyorsun. Ondan sonra onlar artıyor zaten. otuz oluyor, elli oluyor, yüz oluyor. İmkansız yani. Parayla falan kasılıyorsa imkansız. Neyse gençler, konuyu fazla dağıtmayayım. Bu videoyu dün atacaktım. İnternetimden dolayı bugün atmaya karar, yani bugün atmak zorunda kaldım. Bu ve bu tarz videolara izlemek veya beğenmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Video önerilerinizi ve fikirlerinizi de bekliyorum. Yorum kısmına yazarsınız. Abi şunu çek bunu çek diye. Kalelerle ilgili bir video hazırlıyorum. Şunlar var ya. İşte bunları şöyle göstereyim. Ne oldu oğlum? İşte şu seviyeleri var. Şu her kalenin bir seviye, ikinci seviye, üçüncü seviye. İşte ikinci seviye kale ne işe yarıyor? Üçüncü seviye kale ne işe yarıyor? O tarz. Mesela daha küçük tesisler var. Nerede abi? Onlar denk gelirse göstereyim. Mesela bu teknoloji tesisleri, bunlar da seviyeli. Her tesis ne işe yarıyor? İşte güneş ateşi kalesi ne işe yarıyor? Bunların hepsini bir videoda toplayıp o tarz bir şey yapacağım. Bakalım. Görüşürüz.